Evet sevgili arkadaşlar, Müzik ve Yol programımıza hoş geldiniz. Ben Paul Dwyer. Evet, Türkiye'deki müzik ve kültürün peşindeyken bu hafta Doğu Anadolu bölgesine geldik ve 7000 senelik tarihe sahip olan Van şehirdeyiz. Burada bol bol gezeceğiz ve tabii ki güzel yöresel müzikleri dinleyeceğiz. Haydi bakalım, programımız başlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, Van'da yollarımız devam. Şimdi yok olan ama aynı zamanda çok ilginç bir müzik tarzı dinleyeceğiz. İki abi bizi bekliyor. Mustafa Dokumacı ve Mehmet Bülbül. Sesi bülbül gibi derler. Evet, sazlar yok, sesler kullanıyorlar. Ben de bile gitar bıraktım.
Gelini boyak boyar elini, boyakçının gelini boyak boyar
Hep beraber dinleyelim mi arkadaşlar?
Yar elini boyakçının gelini boyar boyar elini boyakçının gelini boyar boyar elini.
elini. Tey tey tey. Boyar boyar gelini boyakçı, boyak boyar boyakçının gelini, aklından kimler doyar koymaz tutam elini.
Ne boyakçı boyak boyar boyakçının gelini.
Evet sevgili arkadaşlar, Van'da arkamızda güzel bir kale var. Ve yanımızda iki tane değerli abimiz var. Mustafa Dokumacı ve Mehmet Bülbül.
Evet.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Van çok güzel.
Doğrudur.
<laughs> Siz kendinizi anlatacaksınız ama arkadaşlar görüyorsunuz elimizde herhangi bir saz yok.
Evet.
Ben bile gitar bıraktım. Yani çünkü önce sizi tanıyalım. Ondan sonra tabii sizin güzel yöresel müziklerden bilgi alacağız sizden. Önce Mehmet efendim.
Evet efendim.
1938 Erciş Yukarı Işıklı doğumluyum. Sesimin güzel oluşu nedeniyle düğünlerde demeli çevirmeli türkülere başladım. Ondan sonra 1980 yılında şiirlere başladım ve şiir kitabı yazdım.
Hı hı.
Ve türkülerle beraber hayatımı böyle devam edip gidiyorum. Kültür Bakanlığı'nda 80'e ait benle Mustafa Dokumacı'nın türküleri vardır bakanlıkta.
Maşallah.
Bu türkülerimizi birçok yöresel türkü söyleyen arkadaşlarımız söylemektedirler.
Peki Mustafa Bey'i de tanıyalım siz efendim.
Türk halk müziğine ve yöremizin folkloruna birçok hizmetlerim oldu. Öğretmenliğim sırasında birçok araştırmalar yaptım. Demeli çevirmeli geleneğimizi halen sürdürmeye çabalıyoruz.
Ne demiştiniz?
Demeli çevirmeli.
Demeli,
Demeli
Demeli,
çevirmeli.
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 Evet.
Değmeli, çevirmeli.
Evet, evet.
Ve bunu hiçbir saz kullanmıyorsunuz.
Kullanmadan evet.
Kullanmadan.
Zaten sizin soyadınız Bülbül.
Bülbül.
Sesiniz de <laughs> maşallah sesiniz zaten bülbül gibi ötüyor.
Erciş'in bülbülü. Evet. İnşallah öyle olacak.
Şimdi çok merak ettim. Bir örnek dinlemek isterim. Ondan sonra devam edelim. Nasıl bir örnek olur?
Şimdi örnek ben türkü söyleyeceğim. Arkadaşım çevirecek. Örnek öyle olacak. Devam ediyoruz. Yüksek konağın gelini gelir sallanı sallanı
Sallanı yüksek konağın gelini, gelir salını salını.
sallanı, görser konağın yolunu, almayınca gitmem seni.
Ben seni göster konağın yolunu, almayınca gitmem seni.
Seni aman sunam canım sunam, bu iş burada olmuş tamam.
Tamam.
Şimdi anladım. Sizin son cümlemizi arkadaşımız devam ediyor ve tekrar size geliyor.
Evet, aynen devam oluyor. Şimdiki söz.